Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çokça insanların kafasında soru olan Alman kurtlarının kulaklarını dikelmesiyle ilgili birkaç bir şeyler anlatacağım. Görmüş olduğunuz şu an Athena kızımız daha 3-3,5 aylık. Kulaklarını gördüğünüz gibi dikmiş bir vaziyette ve sert bir durumda. Yarın bir gün dişleri dökülme durumu olduğu bir dönemde kulakları düşebilir. Arada bir düşüyor da zaten. İsterseniz şöyle bir kulak düşmesi yaşıyor. Ama sanmayın ki sizdeki köpeklerde de aynısı olursa sanmayın ki kulakları kırıldı diye düşünmeyin. Çünkü kulakları belli bir protein, şimdi kıkırdaktan oluştuğundan dolayı protein ve mineral oranlarından da düştüğü zaman isterseniz kulakları bir düşüyor. İsterseniz bizde de aynısı oluyor mesela vücudumuzdaki bazı vitamin eksiklikleri olduğu zaman bizim de halimiz düşüyor. Kendimizden geçiyoruz. Onun gibi düşünün. Köpeğimiz şu anda 3,5 aylık, daha 4 aylık bile değil. Ve görmüş olduğunuz gibi bayağı kendini büyük bir şekilde geliştirmiş bir durumda. Şimdi bir de arkadaşlarım bazıları diyor ki işte orijinal Alman çoban köpekleri nasıl oluyor falan diye soruyorlar. Bu ırkın orijinal olup olmadığını anlayabilmeniz için öncelikle annesini ve babasını tanımanız gerekiyor. Yani direkt hani ben böyleymiş falan filan dediğiniz zaman olmaz. Şimdi gördüğünüz gibi bak kuyruğun altına kadar kahverengi tüyleri çıkmaya başladı. Eğitimiyle ilgili de normalde 3. aydan itibaren eğitimleri verilebilir ama asıl temel eğitimler 5. ay gibi başlanabilir. Ama şöyle bir şey var. Gel, gel kızım. Dur. Otur. Şu şekilde elimizi şu şekilde yaparak otur deyip otur. İşte bu şekilde komutlara ufak ufak mesela otur, bekle, kal, bu tarz komutları ufak ufak verebilirsiniz. Tabi bunları yaparken ne yapacaksınız? Köpeğe hiçbir şekilde zarar vermeyecek şekilde ve tasması da bol olacak. Her zaman için bol bir tasma kullanacaksınız. Tabi yakın eğitimlerinde tasmasız eğitimleri daha ileriki vakalar zamanlarda. Çünkü şu an hala köpeğimiz çocuk olduğu için, bebek olduğu için sürekli oyun oynama peşine düşecektir.
Başka şu anda aklıma gelen bir şey yok ama olduğu zaman da bunları da tek tek söyleyeceğiz. Aklınıza gelen sorular olursa yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlara yazdıktan sonra da ben de onlara cevap vermeye elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.